Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın. Sen beni dünyada ateşe attın.
Gel.
Armağan Bey.
Buyurun.
Bu kadar güzel okunmaz ama.
Değil mi?
Pes diyebilir miyim?
Mikrofona konuş Naciye, gel.
Pes, pes.
Heyecan var yani.
Ne heyecanı kız? Nasıl okudum biliyor musun? Maşallah, hani derler, bana da diyorlardı eskiden. Bu bedenden bu ses nasıl çıkıyor diye. Sende de maşallah koç dal, <laughs>
E bu bedenden çıkar o ses.
Yani.
<laughs> Bu laf doğru.
dalyan gibi maşallah.
Yani bu bedenden çıkar o ses, değil mi?
Aynen. Koç gibi,
Yani.
Bu
Kaç kaç
koç gibi.
bedenden gayet tabii çıkar bu ses yani.
bedensin?
Bilmiyorum şu an.
Nasıl?
Şu an bilmiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Dön bir kameraya. Jennifer Lopez'in hamilelik haline benzemiyor mu?
<laughs> Çok güzel ya. Bir iki akortları var ama.
Vallahi yüz Jennifer Lopez'e benzemiyor mu?
Bir iki akortlar var.
Benziyor.
Jennifer Lopez'in hamilelik hali.
Melez hanımlara benziyor.
Değil mi Melez?
Melez. Melez.
Sen nereliydin?
Söke.
Afrikalı.
Söke, söke.
Söke. Evli misin?
Evliyim.
Söke söke okudun ama. Söke söke okudun.
Çocukların var mı?
Bir tane oğlum var, üç buçuk yaşında.
Allah bağışlasın inşallah.
Allah bağışlasın.
Hiperaktif.
Hiperaktif.
Allah bağışlasın.
Ne aktif?
Hiperaktif.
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 Gel şöyle yanıma doğru gel. Heh. Sen
Baronun duru
Nasıl güzel söyledi.
ama bir dakika.
baronun durumu ne? Baronun durumu ne?
Hayır.
Efendim?
Buradan mı baron?
Kocanı diyor.
Eşim burada.
Ha.
Eşim şu an burada.
E bir dakika şimdi. İzmir'de hatırlıyorsunuz. İzmir'de gel...
İstanbul'da yani.
Bir dakika dur.
Burada değil.
Ha.
Dur.
Dur Armağan Bey konuşuyor, dur.
Sen İzmir'de geldiğinde bize dedin ki ben eşimden ayrıyım.
Evet.
Hiperaktif bir çocuğum var. Ee, eşim çocuğumu kötü davrandığı için ben eşimden ayrıldım.
Kötü
Yok öyle bir mevzu
Kötü
davrandığı değil, değil.
yok.
davrandı demedi. Öyle belki.
Kesinlikle kötü davranmaz.
Öyle demedi.
Şimdi ben o kayıtları çıkarttırmayın bana.
Demedi. Hayır, o şekilde demedim. Benim oğlum çok aksi. Neneye dedeye çok düşkün olduğu için ben dağda oturuyorum yani.
Heh.
Evet.
Dağa taşındım ben.
Nasıl daha ya?
Çok tepeye yani.
Senin dağlarını yerim ben.
Ben, annem merkezde oturuyor, ben da, dağda taş, dağa taşındım yani.
Yani Allah'ın dağından geldin.
<laughs> Yok canım, o kadar da değil. Ee, oğlum benim sürekli nenesinde dedesinde olduğu için ben oğlumu eve zapt edemiyorum almaya.
O gün dedi, dedi. Hı.
Eşim de artık ona kızdı. Bir tane tokat attı ona hafif.
Heh.
Zaten çocuk yere bel üstü güpleyince
Afif mi attı? Afif.
Hafiften.
hafif
Afif, afif
Afif.
apodan, apodan yani.
atıyor değil mi? Afif atıyor.
Çocuk yere düştü yani bel üstü.
Kurban olurum.
Ben ona çok düşkünüm. Ben buraya yani bin bir zorluklarla geldim.
Dur bir dakika
Herkes çocuğuna düşkün.
Ben çocuğumu bırakamazdım.
dur. Sen sorunum soruma cevap ver benim.
Onu işte onu anlatıyorum.
Dur soru onu anlatmıyorsun. Gene başladın.
O, hayır, onu anlatıyorum ben.
Aldın sazı eline.
Yok yok. Ben
Şimdi soruma cevap ver bir.
Bir, eşinle yani sen bu finale kaldıktan sonra mı barıştın?
Hı hı. Evet, İzmir'de ben elemelere katıldım. Çok sevindim, ben ona gittim dedim Gökay böyle böyle ben.
Ha. İzmir'e git. İzmir'de sen ona gittin.
İz, tabii İzmir elemelerine geldiğimde benim eşim zaten iki çeşmelikli.
Ha.
İki çeşmelikten geçtik biz Söke'ye giderken.
İki çeşmelikti kimlerden kocan?
Ee, kardeşinizi tanıyor Hasan abi, arkadaşı.
Ben tanırım ben. Doğrudur, doğrudur.
Hasan abi de zaten ayrı olduğumuzu biliyordu. Ondan öğrenebilirsiniz.
Öyle mi? Açık olsun, ne demek?
Ee, ben gittim dedim böyle böyle dedim ben bir yarışmayı kazandım. Zaten dedim Arda sabah kalkıyor ezan vaktinde. Anne benim babam öldü mü? Gökay dedim çocuk bu şekilde konuşuyor.
Canım benim.
Gel dedim belki dedim hani bir şans Allah yürü ya kulum der belki. Hani bir fırsat belki geçer elimize.
Hı.
Dedim Selami abi dedim bana dedim hani söz verdi kız bütün masraflarını ben karşılayacağım. Dedim yani sen bir fazla gelmezsin onlara sen de gel Gökay İstanbul. Ben kocamı çok seviyorum. Ben ona aşıkım.
Ne mutlu, ne güzel. Aferin sana.
Ben yavrumu
Ne mutlu, ne güzel.
Aferin.
babasız büyütmem.
Çocuğunun babası tabii ki.
Ben gittim belki de yalvardım yakardım. Yani onu buraya aldım. Ben daha kocamla evet otelde şu an kalıyor.
Burada mı kocan? Ha.
Ben daha kocamla yeni barıştım. Bunu tüm Söke halkı da şahittir bizim kavgamıza. Zaten sokakta kavga oldu. Yani tüm <laughs> Kemalpaşa halkı yani diyeyim artık sokakta bizim kavgamız oldu.
E zaten evde olsaydı şaşırırdım.
Yani dışarıdaydık.
Yani.
Dışarıdaydık.
Ya bir şey soracağım. Kibariye Hanım, illa bu kavga sokağa taşar mı?
Buyur.
Yok yok biz zaten dışarıdaydık.
Taşıyor, taşıyor.
Taşıyor değil mi?
Yalan söylemeyelim, taşıyor.
Yok yok dışarıdaydık biz.
Hı.
Ee, şu an benim eşim babamla konuşmuyor.
Evin içinde de olsa gümbür gümbür duyuluyoruz dışarıya.
Ee,
Duyuyor, değil mi?
O bir doğru.
benim babam şu an eşimle konuşmuyor. Ben zaten evimi de boşalttım İstanbul'a gelirken.
Ha.
Şimdi ben eşim yani yarın döneceğiz Söke'ye. Babamın evinde de kalmayacak. Yine benim kocam İzmir'e gidecek. Ben yine çocuğumla Söke'de kalacağım.
E, kötü bir şey ama.
Yine Söke'den ben bir ev arayacağım yani bulacağım.
Hı.
Kocam yine çocuğum annem Söke'de kalacak. Ben haftanın iki günü, üç günü İstanbul'a geleceğim.
Sen sabırlı ol bence.
Kocan ne iş yapıyor?
Müzisyen benim eşim. Üç metot bitirdi.
Üç metot bitirdi ne demek?
Üç metot bitirdi yani okudu.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Ben de ilkokulda mandalin metodu bitirdim. Sayılıyor muyum müzisyen?
Evet, tabii.
Öyle dedi yani bana.
Oğlum, üç metot bitirmek ne demek?
Üç metodu metot yani öyle o şekilde konuştu.
Vallahi ben bilmem.
Ben bilmiyorum. Ben de size buradan o şekilde söylüyorum.
Üç, üç metot do anahtarını, fa anahtarını, sol anahtarını
Anlatamam da.
Güzel bir müzisyen, not alın bir müzisyen eşim.
olan notaları.
Yani notayı iyi bilen e, kültürüyle.
Evet. İngilizce parçalarını güzel çalan bir müzisyen, kaliteli,
Aa, bak sen.
İngilizce.
kaliteli bir müzisyen yani eşim.
Oh ne güzel.
Hasan abi bilir yani.
Siz İngilizce biliyor musunuz Selami Bey? İngilizce parça biliyor musunuz?
Efendim? İngilizce. İngilizce biliyorum. Yok, bilmiyorum İngilizce.
Kibariye Hanım siz?
Yok be, ben de bilmiyorum o kadar.
Siz?
Ben biraz biraz
Azıcık biliyorum ben azıcık.
I am sorry.
biliyorum.
Ha bak bak bak. Bak. <laughs>
Life is life.
I am going to. I am
Bak bak bak.
Where are you going to?
going to. I am sure. <laughs>
I am sure ne be?
Sen benden iyisin kız.
I am Roman demek istiyor.
Maşallah.
Ha sure.
Ha, ben Romanım demek istiyor.
Hayır hayır. I am sure I am going to.
Sure ne demek?
Nereye gidiyorsun kızım?
E an, anlat bakalım ne demek anlamları. Biz bilmiyoruz.
I am sure mu diyorsun?
<laughs> I am sure.
Sure, sure. Ha. Bu I am sure, eminim demek. I am sure'un Romancası I am sure oluyor.
Ar Armağan Bey.
Roman versiyonu bu arkadaşlar.
Armağan Bey. İngilizce biliyor mu ve okuma şarkı?
Do you speak English?
Yok yok yok, kesinlikle bilmiyorum.
Ya.
Öyle kulaktan.
Sen ne mezunusun?
İlkokul üçten terk.
Öleceğim ya. Seni yerim kız ben. <laughs> Ama yine benden iyisin maşallah.
Tabii burada alkışladığımız ilkokul üçten terk olmak değil. Burada alkışladığımız kendine güveni. Ee, hepimiz mutlaka okumalıyız, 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 değil mi?
Yani evet, kesinlikle katılıyorum.
Kalmasın okumayan bence.
Şimdiki aklım olsaydı okurdum.
O akıllar niyeyse hep size kaçarken geliyor. Gel.
Evet.
Şimdi performansla ilgili Selami abi ne diyeceksiniz?
Şimdi yürekten söylüyorum, ses Allah vergisidir. Çok güzel bir sesi var. Ben çok beğendim. İlk dinlediğim zaman. Bir de hoşuma giden şu, Türkçesi, diksiyonu, kelimeleri iyi telaffuz ediyor, iyi anlatıyor. Okuduğu şarkının anlamını on yaşındaki çocuk dinlesin. Ne dediği anlaşılıyor. Bu çok önemli. Ben çok beğeniyorum ve Tanrı onunla beraber olsun.
Amin. Cümle cümlemiz.
Ben gerçekten çok beğendim.
Mikrofonu.
Amin.
Selami abi, burada size bir soru sormak istiyorum. İzmir elemelerinde ben de vardım Naciye'nin. Öyle bir duygu geldi ki bana. Sanki elemelerde daha duygulu okuyordu. Bizim elemelerde Naciye'ye gösterdiğimiz tezahürat karşısında bir kendine güveni gelmiş ve böyle zaten ben bu işi yapıyorum deyip elinin ucuyla yaptı gibi geldi, bilmiyorum. Kibariye Hanım da
O zaman
Rahatlamış ama.
bana katılacak mı?
eşimden ayrıydım. Onun daha
Daha duygulu okumuştu.
Doğru, doğru.
daha duygusu vardı yani.
Daha size katılıyorum.
Kocamdan ayrıydım.
Bakın bir şey söyleyeceğim.
Bak ne diyor ama bak.
Daha duygulu okudun. Bu şarkı sen Tanrı mısın beni öldür. Ay, sen Tanrı mısın beni öldürdün.
Öldürdü.
Yani onu hisset. Ama inanıyorum ki ilerleyen heyecanı atacaksın.
Şimdi biraz heyecan var. Hı hı.
Heyecanını yiyeceğim.
Bir de bu
<laughs>
Hayırlısıyla.
parçanın melodisini tam olarak bilmediğim için, bir de o zaman eşimden ayrıldım.
Yok çok.
Onun duygu yoğunluğu vardı üzerimde.
O zaman yarışma bitinceye kadar ayrıl eşinden, daha güzel okursun.
Sen var ya sen, geçen yarışmada Mehtap, bu yarışmada sen anlaşıldı. Sen var ya sen, ooo.
Benim içim dışım birdir yani. Benim ne parada ne pulda hiçbir şeyde gözüm yok. Bunu, bunu Yüce Rabbim biliyor.
Bunu söyle.
Ben bu yarışmaya sadece annemin bana oy atın veya atmayın. Onun için söylemiyorum. Yukarıda yani Rabbim var, Yüce Allah'ım var. Hak eden kimse o kazansın. Bunu cani gönülden söylüyorum. Ben annemin satılan evini geri almak için ben buradayım. Kız kardeşimin gözyaşları hatırına ben buradayım. Başka bir şeyden değil ha.
Mehtap.
Ya güzel okuyor canım.
Şimdi Mehtap, e, Naciye'nin senin yardımlarına ihtiyacı var. Bak söyleyeyim. Nasıl? E, artık sen ona yol göstereceksin. Bak aynı topun kumaşı. Fena zeki.
Öyle.
Fena zeki.
Vallahi öyle. Vallahi Armağan Bey doğru.
Va- değil mi?
Evet.
Benziyor değil mi?
Evet aynı.
Aynı tabii. Kibariye Hanım, siz ne diyeceksiniz?
Canım. Ben çok beğendim. Ben kusur bulamıyorum. Kusursuz buldum. Çok hoşuma gitti. On, on, on.
Çok teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun. Sağ ol.
Adnan abi.
Söyleyecek hiçbir laf bulamıyorum. Dört dörtlük bir e, okumaydı. Tabii ki tam bir profesyonel değil. Hiç profesyonel değil. Amatör, amatör bir e, yarışmada böyle bir sesin, böyle bir diksiyonun ve böyle güzel seslere tam böyle metronom gibi basması çok güzel.
Bir tek galiba Adnan abi mikrofon kullanmasını öğrenmesi gerekiyor değil mi?
E, evet, o da
Tam mikrofonu getirirken şarkıların, dizelerin başları gidiyor.
yani o da tabii heyecanın verdiği sevgili Armağancığım, heyecanın verdiği, çünkü karşısında bu kadar bir toplum, seyirci toplumu görüyor. Bu seyirci toplumunun karşısında şarkı söylemek, biz profesyoneller dahi böyle bir toplumun karşısında şarkı söylerken heyecanlanıyoruz. O bakımdan bu kızımızı kutlamak lazım ve ben on veriyorum.
on da Adnan
Teşekkür ediyorum ben de canı gönülden.
On, on,
Şenses'ten geldi. Selami Şahin'den de on puan geldi.
on.
Naciye'nin toplam jüri puanı otuz oldu.
Size de teşekkür ederim.
Gel Naciye. Aday numaran kaç?
Aday numaram yüz dört.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim hiçbir şey yok. Sadece beni buradan dinleyen herkese sevgilerimi yolluyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Peki eğer siz de Naciye'yi destekliyorsanız yüz dört yazıp otuz dört elliye mesaj atıyorsunuz. Ve şimdi Kibariye hepimiz için söyleyecek. Alkışlarınız Kibariye için.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Alkış.